Merhaba arkadaşlar, Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, arkadaşlar en son ben siz gelmeden biraz değişiklik yaptım, merak etmeyin. Önemli bir şey değil, sadece üst kat yaptım. O kadar. Fazla bir şey yok. Bu ses ne, dışarıda bir şey mi var? Dışarıda örümcek var. Hemen saldıralım arkadaşlar. A da iyi. Alırız lazım. Olta yaparız. Etrafta bir yerde örümcek var. Aa gel. Gitti. Tamam. Aa ne oğlum. Aa orada da var. Onu da öldüreyim dur. Geber lan. Geber. Geber. Alırım böyle ağını. Aldım. Gel buraya. Kaçma. Kaçma, öldüreceğim seni. Gel. Neredesin? Gel. Geber. Bir şey de çıkmıyor zaten. Keşke domuzlardan da deri çıksa. Android'de yok. Biraz açılacağım bugün arkadaşlar. Ee, eve mi bakım yapsak, kendimizi mi geliştirsek bilmiyorum. Siz karar verin. Yorumlarda bu arada arkadaşlar ne yapacağımı söylerseniz mutlu olurum. Çünkü ben sizin ne isterseniz onu yapmayı istiyorum. Aha, inek buldum. Dediğim gibi. Bayağı açıldık, daha çok açılacağım. Hı, şurada şey tavuklar var. Gelin siz buraya. Sen bir. O burası dolu. Sen iki. Sen üç. Dur seni vuramadım, üç. Oo burada maden. Hii, demir var. Bunu bir yere şey mi yaptım lan? Bekle lan, ben bir yere crafting table kurayım. Tamam. Şuraya koyma crafting table'ı. Arkadaşlar burada oyunu kolay almayacağım, korkuyorum. Şimdi ölürüm falan. Sonra birazcık taş toplayalım, kendimize bir kazma yapalım. Sonra buradaki bütün demirleri toplayacağım. Buradan bir merdiven yapayım da.
Lan hayır. Nereden geldi o? Kapat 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 kapat. Kapan. Öl geber. Heh, şurada hemen bir tane yapayım. Evet. Ee, bir tane şundan. Hemen bir tane yaptım. Bunun yerine şu şunu pickaxe al. Hemen demirleri kazıyorum arkadaşlar. Demir çok önemli oyunda. Bugün güzel demir toplayacağız gibime geliyor. Çünkü bir sürü demir var. Hepsini aldım. Oo, aşağıda lav var. Aa, kömür. Kömür de alayım biraz. Ben buradan uzak duracağım. Lava düşerim falan. Ben şunları toplayayım. Hemen hepsini topla. Burada daha bir şey yok. Kömür var. Şu tarafa gidelim. Demir vardı. Evet var. Işık lazım ya. Işık yok. Bir de demir ara bu şeyde. Karanlıkta. Aa, buradan başka bir yere çıkıyor. Çıkmıyormuş. Kapalıymış. Arkadaşlar bu arada gece olmadan evimize gitmemiz lazım. Aa, yine yaratıklar çıkacak. Doğru. Hemen hemen al şunu. Al şunu. Tıka şurayı. Tıka. Ya çabuk ya. Kırıl. Koş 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 koş. Kapan sen de delik tıkın. Oh be. Kır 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 kır. Hemen hemen. Eve eve bas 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 bas. Akşam oldu. Bas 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 bas. Bu arada arkadaşlar e, sanırım haksızlık olacak. O yüzden yaratığı açalım biz. Çünkü haksızlık oluyor. Elime de kılıcımı alayım da.
Kara koyun. Ne güzel. Bas bas eve bas eve. Lan lan çık lan çık. Ha ev orada. Çabuk koş koş. Ulan kapıyı da açık unutmuşum. Tamam gelirsiniz bir daha sizin de. Hemen yat. Sabah olsun. Şimdi gereksizleri şuraya koyalım. İp sen gel. Şu taşlar. Barut sen gel. Şunlar gelsin. Şu yedek etler şuraya gitsin. Kapı, çimen. Şunu da at, bunu da at. Bunu da at. Bunların hepsini at. Şunu at. Bunu at. Bunu at. Tamam. Şimdi hemen şu demirleri pişireyim. Şunları al ya. Demir koy. Ne güzel bir sabah. Şurayı hemen kapatayım da. Gece gece örümcek çıkabiliyor buralara. Hemen kapatayım. Ha bir de arkadaşlar yatağı yukarı alayım ben en iyisi. Çünkü zombiler falan alt katta olunca uyuyamıyoruz. Yaratık var diyor. Bundan sonra yatak burada dursun. Üst kata da bir tane chest yapalım. Küçük bir chest. Ya, ev çok güzel oldu ya. Yakında daha güzel olacak. Neyse. Dur şu altın demirlerimi alayım da. Arkadaşlar bugünlük videoyu burada bitirelim. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. İyi günler, görüşmek üzere.